Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Bugünkü canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi kalan sorularımızla başlayacağız yayın öncesi. Ve canlı yayın sorularımıza geçiyor olacağız. Bugünkü programımızı 2 PM itibariyle bitireceğiz. Yani önümüzdeki yarım saat içinde, yani sonuna doğru bitecek. Ve canlı yayın sorularını cevaplayacağız. Bu arada lütfen sorularınızı iletin bize. Saat 2 PM'de de bizim Instagram ortak canlı yayınımızda bir konuğumuzla özel sohbetimiz olacak. Siz takipçilerimizi tabii oraya da bekleriz bu canlı yayın sonrası. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card'ımda doğum tarihimin yılını yanlış yazmışlar ama hala yenisini yollamadılar. Eğer Türkiye'ye yanlış basılmış kartım ile gidip gelirsem Amerika'ya girerken sorun yaşar mıyım diye bu takipçimiz bize soruyor. <clears throat> Şimdi şu var, eğer sizin elinizde doğum tarihi yanlış olan kartınız bile bulunuyor olsa pasaportunuzla ve green kartınızla beraber seyahat etmenizde bir engel yok. Orada bir teknik bir hata yapıldığı belli. Dolayısıyla bu sizin green card hakkınızı ihlal etmez ya da hakkınız olmadığını göstermez. Dolayısıyla düzelmemiş olan, doğum tarihi düzelmemiş olan green card'ınız ve pasaportunuzla seyahat edebilirsiniz. Tabi bu arada Green Card'ınızın yanlış, yani düzeltilip tekrar gönderilmesiyle ilgili ne adım attığınız da önemli. Kartı gönderecekler mi? Talep yaptınız mı? Var olan kartı istediler mi? Geri bunları da tabii takip etmenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. <clears throat> Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. DV 2021 kazananlar F1 vizesine başvurabilirler mi? F1 başvurusu DV çekiliş başvurusunu etkiler mi diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, eğer DV 2021'i kazanmış iseniz ve herhangi bir DS formunu doldurmadıysanız o zaman sizin F1 vizesi almanızı etkileyecek bir durum söz konusu değil. Ama eğer DS formunu doldurduysanız o zaman tabii ki sizin göçmenlik vizesi adımını attığınız öğrencilik, yani öğrenci vizesi başvurunuz da gündeme gelecek. Dolayısıyla bu da size öğrenci vizesi verme noktasında engel yaratabilir. Dolayısıyla eğer öğrenci vizesine başvuru yapmayı düşünüyorsa bu talihlimiz ve bu takipçimiz, onun durumunda olan talihliler DS formunu doldurmamaları çok önemli olan taraf. Eğer doldurmadıysalar evet, o zaman göçmen olmayan vize taleplerinde bulunmalarında herhangi bir engel söz konusu değildir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. DS-260 formunda alınan dereceler kısmında üniversiteyi bölüm birincisi olarak bitirdim. Onu yazsam güzel olur mu ve ne şekilde yazabilirim diye takipçimiz bize soruyor.
Yani şimdi şu var, sonuçta siz tabii ki üniversite eğitiminizi yaptığınızı, tamamladığınızı bunları belirtebiliyorsunuz. Ama eğer not bölümünde ek bir bilgi düşebilme durumunuz varsa bunu yazabilirsiniz. Yoksa görüşmeye gittiğinizde bunu gündeme getirebilirsiniz. Çok DS formunda imkan sağlamıyorsa görüşmeye giderken bu noktadaki elinizdeki kanıtı götürmeniz tabii ki sizin için faydalı bir durumdur diyebiliriz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza geçiyoruz. Yayın öncesi sorularımızı cevapladık. Ve her zaman olduğu gibi biliyorsunuz genel duyurumuzu yapıyoruz. O da siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara cevap verdiğimizde siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Tabii durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukata ya da bizim ofisimize irtibata geçebilirsiniz. Tabii ki biz bu yaptığımız yayınlarla siz takipçilerimizi bilgilendirmeye ve aydınlatmaya devam ediyor olacağız deyip bu genel duyurumuzu yapmış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soruyla başlıyoruz. İlk sorumuz o yönde. O da, ben 1 Mayıs'ta Amerikan vatandaşı ile evlendim. Eşim şu an benim için Green Card ve çalışma iznine başvurabilir mi? Yoksa 3 ay beklemesi mi gerekiyor diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, eğer siz Amerika'da yaşıyorsanız ve Amerika'da nikahınızı kıydıysanız tabii ki o zaman beklemenize gerek yok. Evlenme sonrası başvuruları hemen yapabilirsiniz. Burada önemli olan diğer bir faktör tabii ne zaman Amerika'ya gelmiş olduğunuz, ne zamandan beri burada olduğunuz, bu da önemli. Dolayısıyla eğer bir süredir buradaysanız ve Amerika'ya geldiğinizden beri 3 ay geçmiş ise o zaman evlenmişseniz ve şu an itibariyle tabii ki ekstra bir süre beklemeye gerek kalmadan eşiniz sizin için başvuru yapabilir. Bir saniyenizi alacağım. Evet, bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olduk bu sayede. Dolayısıyla eğer gerekli süreler tamamlanmışsa geldiğinden beri eşi tarafından onun için göçmenlik dairelerine başvuru, yeşil kart ve çalışma izni servisi başvuruları yapılabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Hali hazırda bulunan turist vizemle şu anda Amerika'ya sorunsuz giriş yapabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu konuda tabii çok değişik biliyorsunuz beklentiler ve duyumlar var. Ama uçuşlar açıldıysa havayolları ile irtibata geçmenizde fayda var. Havayolları bu konuda bir sıkıntı olmayacağını söylüyorsa uçuş yapmanızda bir engel yok. Fakat biliyorsunuz maalesef burada Amerika'da şu an koronavirüs vakaları artmaya başladı. Şu an Haziran ayına girmiş, Temmuz ayına girmiş durumdayız. Ama vakalar artmaya başladı. Dolayısıyla bu uçuşları etkileyebilir. Bu açıdan da hani Amerika'ya gelebilme durumunuz bir süre gene engel olabilir bu durum. Ama tabii ki dediğim gibi en doğru cevabı havayolları ile görüşüp bu noktada bilet alıp alamayacağınız, gelip gelemeyeceğinizi sormanızda fayda var. Eğer uçuşlar kapatılmadığı sürece sadece Amerikan vatandaşlarına ve yeşil kartlara, o zaman tabii ki turist vizenizde Amerika'ya gelmenizde bir engel söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Vatandaşlık görüşmesine gittiğimizde ABD dışına çıktığımız 3-4 aylık seyahatlerde herhangi bir belge göstermemiz gerekiyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Yani şimdi şu var, eğer siz hani Amerika'ya dışına yılda 3-4 ay çıktığınızı belirtiyorsanız bu kanıtlamanız gereken bir durum değil. Yani hani neden 3-4 ay ülke dışınızda olduğunu, ama 6 ayı geçirme durumuyla karşı karşıya kalıyorsanız ki geçirmemeniz lazım. O zaman belki bunu kanıtlamanızda fayda var. Tabii şu var ama aynı anda neden 3-4 ay seyahat ettiğinizi kanıtlayabilmek, yani bunun için ek bir şeyler bir yere getirebiliyorsanız tabii getirip sizde tutmanızda fayda var. Eğer vatandaşlık görüşmesi sırasında bu konu gündeme getirilirse ve görevli tarafından sorgulanırsa en azından bunu gösterebilme, kanıtlama imkanına sahip olabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. F1 vizeleri eğitim dönemine kadar açılacak mıdır? Bir öncelik sağlanacak mıdır diye takipçimiz bize soruyor. Bu çok güzel bir soru ama tavsiyem Amerikan Konsolosluğu ile irtibatlı olmanız ve Amerikan Konsolosluğu'nun öğrenci vizeleri için randevuları ne zaman vereceğini görmemiz gerekiyor. Bu noktada Amerikan Konsolosluğu'nun Temmuz ayı itibariyle yavaş yavaş görüşmeleri vermeye başladıklarını görüyoruz. Ama öğrenciler için, öğrenci vizesi alacaklar için bilemiyorum, Ağustos'ta da sarkabilir olay. Dolayısıyla bu noktada Amerikan Konsolosluğu irtibatlı olup randevu alıp ve randevunuzu öne çekmek için acil bir durumunuz varsa okula yetişmek gibi bunu talep etmenizi tavsiye ediyoruz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. <clears throat> Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eğer sığınma sürecini başlatırsak, maddi olarak da kötü durumda isek ve kalacak yerimiz yok ise Amerikan hükümeti yardım ediyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi biliyorsunuz Amerikan hükümeti sosyal bir devlet değil. Dolayısıyla çok fazla sosyal haklar noktasında yardımcı olma çalışma durumu söz konusu değil. Ama siz sığınma durumunu başlattığınızda başvurunuzu yaklaşık 150 gün sonra çalışma izni hak kazanacağınız için çalışma iznine başvurup çalışabilirsiniz. Onun dışında tabii ki gerekli sağlık ya da gıda ya da belki kalacak yer noktasında da tabii ki talepte bulunursanız yardımcı olabilirler diye düşünüyorum. Hem eyalet hem federal yönetim hem de belli dernekler bu konudaki göçmenlere yardımcı olan deyip bu durumda olan kişiler için belirtip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. <clears throat> Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sizce Ocak ayında yasak bitecek mi, daha da uzar mı diye bir takipçimiz bize soruyor. Takipçimizin kastettiği yasak tabii Başkan Trump'ın Haziran 22'de geçirdiği yıl sonuna kadar belli göçmen vizeleri ve belli göçmen olmayan çalışma vizelerinin ülke dışından alınmasını yasaklayan kuraldan bahsediyor takipçimiz. Bu noktada bir şey söylememiz şu an çok zor. Uzatıp uzatılmayacağı, yıl sonuna doğru bekleyip kararın uzatıp uzatılmayacağını hep beraber göreceğiz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'de sağlık memuruyum. Amerika'da bir ambulans ile evde bakım hizmeti sunmak istiyorum. Bunun için hangi vize başvurusu yapmam lazım ve bütçe ne kadar olmalı diye takipçimiz bize soruyor. <clears throat> Şimdi eğer takipçimizin kastettiği Amerika'da ben bir firma kuracağım ve bu firmaya yatırım yapacağım ve yatırımla sağlık sektöründe belli anlamda çalışmalar yapmayı planlıyorum diyorsanız bunun için yapılacak başvuru tabii ki E2 yatırımcı vizesi olabilir. Tabii bunun için öncelikle bir Amerika'ya turist vizesi alıp gelmeniz ve altyapı çalışmasını yapmanızda fayda olabilir. Yani bu yatırımı yapmak için ne tür hareket edeceğinizi önce gelip belirlemeniz, şirket kuruluşu yatırımların yapılması önemli ki ondan sonra E2 vizesi, yatırımcı vizesine gitmemiz mümkün olsun deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ülkeye girerken pasaport bilgilerinizin aksine yanlış bir bölgeye giriş yaptığınız sistemde kayıtlandıysa bu vatandaşlık başvurusunda sorun olur mu? Düzelttirmek gerekir mi diye takipçimiz bize soruyor.
Çok anlayamadım takipçimizin de ne kastettiğini. Eğer kastettiği uluslararası seyahatlerde Amerika'ya tekrar dönerken yanlış bir bölgeden, yani aslında girdiğiniz bölge değil başka bir bölgeden girişin yapılmış gibi gösterildiğini sistemde söylüyorsa bu önemli bir durum olacağını düşünmüyorum vatandaşlık sürecinde. Çünkü vatandaşlık sürecinde önemli olan sizin uluslararası seyahatleriniz ve uluslararası seyahatlerde hangi ülkelere gittiğiniz ve Amerika'nın dışına çıktığınızda da süreleri içinde geri dönüp dönmediğinize bakıyorlar. Dolayısıyla Green Card sahibiyken diyelim 6 aydan fazla ülke dışında kalmamanızda fayda var. Bu tip durumlara dikkat edecekler. Dolayısıyla girişte Amerika'ya hangi eyalet ya da havaalanı ya da liman, bunlar çok çok önemli değil. Önemli olan Amerika'ya yeşil kart sahibi olarak giriş yapıyor olmanız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da turist vizesiyle bulunurken vize statü değişikliği için nereye başvuru yapacağız diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer Amerika'da turist vizesiyle bulunurken statünüzle eğer bir statü değişikliği yapmayı planlıyorsanız o zaman göçmenlik dairesinde, yani USCIS'e başvuru yapmanız gerekecek. Bu noktada bu başvuruyla beraber vize statü değişikliği yapmanız mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. IRS'in 1200 dolar konusunda kesin bir geri iade açıklaması oldu mu diye bir takipçimiz bize soruyor. Herhangi bir geri iade açıklaması yapılmış değil. Biliyorsunuz bu ilk yapılan yardımlardan bir tanesi ve dolayısıyla bu noktada geri iade ile ilgili bir açıklama söz konusu değil ya da yapılmadı deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card sonuçları açıklandı mı diye bir takipçimiz bize soruyor. Eğer takipçimizin kastettiği Green Card sonuçları açıklandı mıyla kastettiği Haziran'ın başında, geçen ayın başında, geçen yıl yapılan başvuruların sonuçları açıklandıysa bu da DV 2021. Evet, Haziran'ın geçen ayın başında bu noktada geçen sene başvuru yapanlar DV çekiliş sonuçlarını öğrendiler. Dolayısıyla bunun için siz DV statünüzü görmek için state.gov'a girebilirsiniz ve orada DV 2021 status check bölümünden çıkıp çıkmadığına bakabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerikan turist vizesi görüşmesini B2 üzerine yapsak ancak Amerika'ya gittiğimizde gümrük polisine B1 iş seyahat için geldik desek beyan farklı nedeniyle sorun yaşanır mı diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi şunu bilmek lazım. Sonuçta siz B1 ya da B2 vizesine başvuru yaparken bu iş amacıyla da olabilir, turistik amacıyla da olabilir. İkisinde de alacağınız vize türü aynıdır ama tabii Amerika'ya giriş yaparken ki niyetiniz de önemlidir. Dolayısıyla burada siz turistik amaçla yaptığınız başvuruyu yaptınız fakat bu sefer Amerika'ya ziyarete gelirken de aslında seyahat için geldiğinizi söylediniz. Girerken yani bu nokta gündeme getirilirse diyebilirsiniz. Biz hani başvuru yaptığımda seyahat amaçlı gelecektim ama daha sonradan burada iş imkanlarına da bakma noktasında fikirlerim değişti ya da gelişti ve dolayısıyla bu geliş amacım iş amacıyla demenizde bir sıkıntı yok. Önemli olan görevlinin size soracağı soruya doğru cevap veriyor olmanız. Geliş amacınız iş amacıyla ise iş amacı demeniz mantıklı olacaktır. Eğer konsolosluğa vizeye başvurduğunuzda ne tür bir niyetle başvurduğunuz sorulursa o zaman bunu da açıklayabilirsiniz. Gezme amacıyla başvurduk diye bir açıklamada bulunabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sıra numaramız önde olsa bile Ocak ayında ertelenmiş başvurulara daha da geç başvurursak Green Card vizesi çıkma ihtimali düşer mi? Başvurma sırasının da bir önemi var mı? Kura ile Green Card vizesi almaya hak kazanmış erkek arkadaşımla evlenip de gelmeyi planlıyoruz. Olur da konsolosluktan sıra alırsak ne kadar süre önce evlenmiş olmamız gerekiyor? Bir şartı var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer siz bu noktada anladığım kadarıyla uzatılan kararın, yani yıl sonuna kadar çekilişten göçmenlik vizesine gidecek olan kişiler, DV kazanmış olanların vize alamaması durumunun uzayıp uzamayacağını görmek istiyorsanız o zaman yıl sonuna doğru bekleyip bu durumu görmenizde fayda var. Çünkü eğer baktığınız uzamıyor, uzamayan bir durum var, o zaman nikah kıyabilirsiniz. Hemen nikah kıydıktan sonra ikiniz için de DS formları doldurup sunulabilir. Ondan sonra Amerikan Konsolosluk'taki randevunuzu bekliyor olacaksınız. Tabii bu DS formunun daha önce doldurulması size aynı kategoride ya da aynı şeyde bulunanların, yani aynı diyelim kotada bulunanlardan eğer önce doldurursanız önce vizeye girmenize, sonra doldurursanız da onlardan sonra vize randevusuna gitmenize neden olacaktır. Dolayısıyla bir tek orada yaşanabilir gecikme ama anladığım kadarıyla sıra numaranız önde bir numara. Dolayısıyla Eylül'e kadar zaman olacağı için bu vizeyi alamama durumunuzun olacağını düşünmüyorum ve numaranızın önde olmasından dolayı deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Eşim Green Card sahibi, geçen yıl evlendik. Çalışma ve seyahat iznim geldi ama Green Card'ım hala gelmedi. Interview görüşmesini bekliyoruz. 10 günlük Türkiye'ye gidip gelsem problem olur mu döndüğümde diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi şu var, yani sonuçta sizin şu an içeride yeşil kart dosyanız var ve beklemede ve çalışma izni, seyahat izniniz olduğundan bahsediyorsunuz. Dolayısıyla eğer koronavirüsüyle yaşanacak engellemeler ya da kısıtlamaları dışında tutarsak seyahat etmenizde bir problem yok. Seyahat edebilirsiniz. Ama tabii biliyorsunuz bu koronavirüsünden dolayı biliyorsunuz bazen yasaklamalar gelebiliyor. Gene yasaklamalar gelebilir. Bu tip durum sizin seyahatinizi etkileyebilir. Tekrar Amerika'ya girişinizi etkileyebilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Yoksa seyahat etmenizde bir sakınca yok. Tabii ki durumunuzun da detaylı değerlendirilmesi gerekiyor deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben ABD vatandaşıyım. Eşimle Türkiye'de yaşıyoruz. 5 yıllık evliyiz. Başvurmaya karar verdik. Green Card yasakları bizi etkiliyor mu? Süreçte uzama olur mu? 5 yıllık evli olmamız süreci daha hızlı ilerletir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var. Zaten siz Amerikan vatandaşısınız ve Amerikan vatandaşı olarak eşiniz için başvuru yapmanızda bir sakınca yok. Bu yasaklar, Başkan Trump'ın getirdiği yasaklamalar göçmenlik vizesi noktasında Amerikan vatandaşının eşlerini etkilemiyor. Dolayısıyla sizin o vizeyi almanızda bir engel söz konusu olmayacak. Sürecinizde uzama olur mu noktası sadece koronavirüsünden dolayı yaşanan randevularda gecikme olursa bundan bir tek gecikmeler olacağını düşünüyorum. Onun dışında da gecikmeler olmayacaktır. Dolayısıyla siz tabii ki 5 yıllık evli olmanız dosyanızın güçlülüğünü gösterir ama tabii sürenin hızlı yavaş gitmesini etkilemez. Ama sizin dediğimiz gibi eşiniz için başvuruları yapabilirsiniz. <clears throat> Pardon, siz eşiniz için başvuruları yapabilirsiniz ve süreci başlatabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. 3 senedir öğrenci vizesiyle Kaliforniya'dayım. 5 senenin sonunda vizem bittiğinde buradan yenileyebilir miyim diye Türkiye'ye dönmeden diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki öğrenci vizelerindeki durum şu aslında. Önceden kişiler öğrenci vizesi almışsalar Amerika'da bulundukları süreçte vize yenilemek için pasaportlarını Türkiye'deki konsolosluğa gönderebiliyorlardı Türkiye'ye gitmeden. Ama bu son dönemlerde çok mümkün görünmüyor. Ama dediğim gibi böyle bir durumda yapılacak tabii ki en mantıklı şey Amerikan konsolosluğuyla iletişime geçebilirsiniz. Onlar size gelip gelmemeniz noktasında cevap veriyor olacaklar. Ama dediğim gibi artık genelde vize yenilemeler ya da vize başvurularında da sizi tekrar Amerikan konsolosluğuna gelmenizi isteyecekler deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turistik amaçlı vizemi başarıyla aldıktan sonra bir yıl içinde Amerika'dan en fazla ne kadar kalabiliyorum diye takipçimiz soruyor.
Şimdi şu var, eğer siz turist vizenizi aldınız, unutmayın geçici niyetle alınan bir vize türü ve Amerika'ya her girişinizde belki 6 aya kadar size kalabilme hakkı verecekler. Dolayısıyla buradaki tavsiye genelde her yılda en azından 6 ayı geçirmemek tavsiye edilen bir yöntem. Yoksa öbür türlü hani buradaki turist vizenizi burada yaşamak için kullandığınız fikri oluşursa görevliler Amerika'nın giriş çıkışlarını, yani Amerika'ya giriş çıkış yaparken vizenizi iptal etme noktasına gidebilirler. Dolayısıyla burada önemli olan size verilen süre boyunca kalmak. Giriş yaptığınız en fazla 6 aysa 6 aya kadar kalabilirsiniz. Ama çıktıysanız hemen gelmemekte fayda. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soruyu da alacağım. O da şu yönde. DS-260 formunu doldururken telefon numarası kısmında nasıl doldurmamız doğru olur? 090 537 gibi mi? 90 537 gibi diye takipçimiz bize soruyor. Yani burada şimdi illa 00 koyulması gereken bir durum söz konusu değil. 90 da koyabilirsiniz. Önemli olan DS formunun kabul ettiği formata bakarsanız o formatın kabul ettiği şekilde yazmanızda fayda var. Ama ikisi de kabul ediliyorsa sistemde ikisi de kabul görecek bir yöntemdir diyebiliriz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşimin 4 yıllık öğrenci vizesi var. Benim de turist vizem var. Eşim orada vizesi bitene kadar ben de onunla statü değiştirip kalabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, eğer tabii eşiniz burada öğrenci vizesiyle kalıyorsa siz de onu ziyarete geldiğinizde burada kalma gibi bir niyetiniz oluşursa onunla, o zaman Amerika'da tabii turist vizesinden öğrenci, yani öğrencinin eşi statüsüne, FC statüsüne geçiş için statü değişikliği başvurusu yapılabiliyor ve siz bu şekilde statü değiştirerek adımı atmanız mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada durduracağız. Birkaç dakika içinde Instagram ortak canlı yayınında olacağız. Özel bir konuğumuzla ve siz değerli takipçilerimizi de o yayınımıza bekliyoruz. Hepinize çok iyi günler diliyorum. İyi